Merhaba arkadaşım, benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde metnin akışını bozan cümle ve anlatıcı türlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki dersimizde kullanacağımız kaynak benim hocam yayınlarından çıkmış olan 5. Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hadi gelin beraber konumuza başlayalım. Evet arkadaşım, metinde akışı bozan cümleler ve arkadaşlar ardından metinde anlatıcı türleri bizim sınavlarda, denemelerde karşımıza çıkan konulardan. Beni dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Bunu bugün hallediyoruz. Başka da bu konuyla alakalı bir eksiğiniz kalmayacak. Hemen başlıyoruz. Metni bozan cümle. Metnin akışı içinde farklı bir konuyu işleyen ya da aynı konunun farklı bir yönüne değinen metin sorularıdır. Metnin akışını bozan cümle sorularının özellikleri şunlardır. Metindeki cümlelerin tamamı aynı konuyu anlatmalıdır. Metindeki cümleler metnin konusu ve ana fikriyle uyumlu olmalıdır. Tüm cümleler metnin bütünüyle anlamsal olarak uygun olmalıdır. Metnin akışını bozan cümleyle ilgili başlıca soru kalıpları da şu şekildedir demiş. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi metnin anlam bütünlüğünü bozmaktadır demiş. Hemen bakalım. Örnek, soğuk iklimlerde yaşayan insanlar kıyafetlerinde kendilerini soğuktan koruyacak malzemeler seçerler. Eskimo'lar gibi topluluklar derileri kalın olan rengeyi, fok gibi canlıların kürklerinden elbiselerini yapmışlardır. Soğuk iklimlerde meyvenin az yetiştiği düşünülse de bu iklimlerle uyumlu çok sayıda meyve vardır. Benzer şekilde kışların soğuk geçtiği Orta Asya ülkelerinde de kıyafet yapımında bölgede yetiştirilen koyun ve keçilerin yünlü kürkleri kullanılır demiş. Arkadaşlar burada şimdi 1, 2 ve 4 numaralı cümlelerde soğuk iklimlerdeki kıyafetlerde kullanılan malzemelerden bahsediliyor. Ama 3 numarada alakasız bir şekilde metnin bütünlüğüyle burada yetişen meyvelerden bahsetmiş değil mi? Direkt burada şöyle düşüneceksiniz. Okurken metinle çok alakasız bir cümle varsa onu çıkaracaksınız. Tamam mı? Metnin akışını bozan o olmuş oluyor. Okudun, okudun, metnin bütünlüğüyle örtüşmeyen bir cümle var. Onu çıkarman lazım. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsun. Dikkatli okuman lazım. Metinde anlatıcı türleri. Metinde iki çeşit anlatıcı türü vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi birinci kişi ağzıyla anlatım. Birisi de üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Birinci kişi ağzıyla anlatımda yazar kendi başından geçen ya da içinde bulunduğu bir olayı anlatır. Ben ve biz ifadeleriyle bu ifadelere uygun ekler kullanılır. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım, yazar duyduğu ya da gördüğü şeyleri anlatır.
O ve onlar ifadeleri ile bu ifadelere uygun ekler kullanılır. Salih Reis bizim köyün en yaşlı sakiniydi. İlerleyen yaşına rağmen hala dinçti. Çocukluğumda da böyle güçlü olduğunu hatırlıyorum. Köydeki en ağır işlerde genellikle yardım için ona başvururlardı. Bu sebepten olsa gerek babam dahil herkes bu ihtiyar adama ayrı bir hürmet gösterir. Bizim de her bayramda mutlaka yanına gitmemizi isterlerdi. Metinde anlatıcı türü arkadaşlar burada. Metni anlatan kişi olayın içinde olduğu için birinci kişi ağzından anlatım yapılmış. Bak ne diyor burada? Bizim diyor değil mi? Mesela örnek olarak söyleyecek olursa çocukluğum diyor. Bu ifadeler birinci kişi ağzıyla anlatım olduğunu bize gösteriyor arkadaşım. Devam ediyoruz. Aşağıdaki metinlerde akışı bozan cümleleri bulunuz demiş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şuydu. Metnin bütünüyle alakalı olmayan farklı bir şeyden bahsedeni bulacağız değil mi? Yel değirmenlerinin en önemli parçası olan özel tasarım kanatlar rüzgarın etkisiyle dönmeye başlar. Bu kanatlar değirmenin içerisinde bulunan büyük ve oval bir taşı döndüren bir mekanizmaya bağlıdır. Rüzgar ile dönen kanatlar değirmen taşının da dönmesini sağlar ve taşın arasında bulunan tahılları ezerek una çevirir. Un insanlık tarihi boyunca temel besin kaynağı olmuştur ve günümüzde de mutfakların vazgeçilmez bir parçasıdır demiş. Şimdi burada 1, 2 ve 3. cümlelerde arkadaşlar unun nasıl oluşturulduğundan bahsediyor ama 4. cümlede ise unun insanlık için nasıl önemli olduğundan bahsediyor. Burada metnin akışını bozan cümle 4 numara olması gerekiyordu. Bütüne bakıyoruz. Bütünle farklı bir şeyden bahseden cümleyi buluyoruz, tamam mı? Metnin bütününden farklı olması gerekiyor. Evet, geldik diğerine. Uçak havadan daha ağır olmasına karşın sahip olduğu güçlü motorlar ve kanatlar sayesinde uçar. Motorlu ilk uçak 1903 yılında Wright kardeşler tarafından yapılmış ve kısa sürede havada kalmıştır. Üst yüzeyleri bombeli, altları düz olacak şekilde tasarlanan bu kanatlar deyim yerindeyse havayı keser. Bu yüzden kanadın üzerindeki basınç azalırken altındaki artar ve kanatlar yukarı doğru itilip uçaklar havalanır demiş arkadaşlar. Burada uçağın nasıl uçtuğundan bahsederken arkadaşlar bize ikinci cümlede yani uçağın kimin tarafından bulunduğuna değinmiş. Diğer bütün cümlelerimiz uçağın nasıl havalandığıyla alakalı olduğu için burada 2 numara akışı bozuyor diyoruz. Yani metnin bütününe bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Bir konu akışı var. Bu konu akışıyla alakalı olmayanı metinden çıkarmamız gerekir canlar. Üçüncü metnimize bakalım. Bitki yapraklarının genişliğiyle sıcaklık arasında doğrudan bir ilişki bulunmaktadır. Örneğin sıcak ve kurak iklimlerde yaşayan bitkiler daha küçük boyutlu yapraklara sahiptir. Bazı bitkilerin yaprakları, bazı bitkilerin ise kök kısmı besin olarak tüketilebilmektedir. Düşük sıcaklıklarda yaşayan bitkilerin ise ısılarını korumaya yarayacak kalın yaprakları vardır demiş. Arkadaşlar burada Metnin bütününde bitkilerin yapraklarının sıcaklığa göre değiştiğinden bahsetmiş değil mi? Ama 3 numaraya bakarsanız bazı bitkilerin yaprakları, bazı bitkilerin ise kök kısmı besin olarak tüketilmektedir diyor. Burada bu konunun bütünlüğüyle alakalı bir cümle değil. Bu sebeple düşüncenin akışını, metnin akışını bozuyor arkadaşım. Geldik ikinci etkinliğimize. Aşağıdaki metinlerde hangi anlatıcı türü kullanılmıştır işaretleyiniz demiş. Atilla bugün hiç yorulmadan, sıkılmadan sahile onlarca kumdan kale yaptı. Benim izlerken yorulduğum bu işten o kadar zevk alıyordu ki arada beni çağırıp eşlik etmemi istiyordu. Ben ise güneşe çıkmayı hiç istemiyordum demiş. Arkadaşlar burada ben ifadesi kullanmış değil mi? Ben yaptım, çıkmak istemiyordum gibi ifadeler olduğu için birinci kişi ağzından anlatım diyoruz arkadaşlar. İkincisine bakalım. Kütüphanenin tozlu rafları arasında saatlerce vakit geçirdi. Aradığı kitabı bulacağına olan umudu her geçen dakika daha da azalıyordu. Kütüphaneciden yardım isteyince umursamaz bir tavırla karşılaştı. Morali de bozuldu. Burada da dışarıdan bir gözlemci olarak anlatıyor arkadaşlar. Yapıyordu, işte izliyordu, gözlemliyordu. Bu tarz ifadeler bizim için nedir arkadaşlar? Üçüncü kişi ağzıyla anlatım olmuş oluyor. Yaşlı adam parkta her zaman oturduğu banka oturdu. Bir zamanlar bu banka eşiyle birlikte oturur, uzun sohbetler ederlerdi. Şimdi ise yalnız başına saatlerce burada oturuyordu. Bunu düşününce içini bir hüzün kapladı diyor. Burada da yine dışarıdan bir anlatıcı olarak bulunduğu için arkadaşlar üçüncü kişi ağzından anlatım diyoruz arkadaşlar. Evin ihtiyar kedisi pencerenin hemen önündeki boşluğa çıkıp oraya serildi. Başını okşamak için elimi uzattım. Bak, başını okşamak için elimi uzattım. Kişi kendisi anlatıyor değil mi? Bunu beklemediği için olsa gerek hemen başını kaldırıp tedirgin tedirgin bana bakmaya başladı diyor. Burada da arkadaşlar yaptım, uzattım gibi ifadeler olduğu için birinci ağızdan anlatım diyoruz. Evet arkadaşım, bu konumuzu burada tamamlıyoruz. Ama bitti mi? Hayır. Hemen 3. fasikülümüzde test 18, yani konu testim 18 metnin akışını bozan cümleler. Test 19 metinde anlatıcı türlerini de çözüyorsun ve güzel bir şekilde bu konudan gelen soruları yapıyorsun. Artık soru kaçırmak yok. Kanalımıza abone değilsen abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarına da önermeyi unutma. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.